Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere önümüzdeki hafta Salı günü gelebilecek olan bir güncelleme var. Kış etkinliği. Şimdi bu PTR'ın güncelleme ile alakalı detaylarını paylaşacağım ama ondan önce biz kış etkinliğine geldiğimizde her şey İngilizce biliyorsunuz ki ne yapmamız gerekiyor onu anlatacağım. Şimdi öncelikle dostlar, bütün çoğu şehirde, büyük şehirlerde şöyle winter yerleri var, village'leri var. Bu bölgelerden bir tanesine gidiyorsunuz. Size yakın neresi varsa işte Monaş'ta var, bilmem nerede var. Ben Brightwood'takine geldim. Burada bir tane ayı, kardan adam var işte, neyse Yeti var. Bu sana Winter Token veriyor. Winter Token verdiği için işte o tokenlerle mağazadan kozmetik ya da itemler alabiliyorsunuz. Şimdi onlara geçeceğim ama önce bu adama ilk geldiğinizde şununla konuş diyor. Token veriyor. Sonra birkaç tane daha görev veriyor. Diğer görevleri yapıyoruz. Görevleri de basit zaten. Mesela diyor ki işte 3 tane ağaç topla diyor. Bu tokenleri toplamak için ne lazım? Belli başlı işte çalınmış şeyler var. Haritada karşınıza çıkacak böyle çadırlar falan var. Oradaki yaratıkları kesiyorsun, onlardan topluyorsun gibi gibi düşün. Bir de yağmurlar yağıyor böyle, kar yağmurları vesaire. Bunlardan topluyorsun. Onun dışında da bunun verdiği görevleri yapıyorsun. Bu görevlerin, yani bunları toplamanın bir şeyi de Town Project yapmak. Zaten bana Town Project görevi verdi bak burada. Diyor ki Town Project'te 3 tane görev varmış. Bu görevleri yaparsan diyor, ben sana token vereceğim diyor. Şimdi bu tokenları aldıktan sonra ne yapıyoruz? Aynı Faction Point gibi. Oğlum bu niye bağırıyor? Manyak mısın oğlum? Bir sakin ol. Faction Point gibi 1000 reputation'a ulaşacaksın. 3000'e ulaşacaksın. 4000'e ulaşacaksın. 10.000 yapacaksın. 71 tane shop itemler açılacak diyor. Şimdi burada arkadaşlar shop itemler derken burada bir tane yemek veriyor. İçerisinde 25 minutte canını arttırıyor vesaire. Daha fazla granite şey alabiliyorsun diyor. O toplardan alabiliyorsun diyor işte. Orblardan. Bu yemeği aldık mesela. 2 tane aldık. Yemeği bastık. Ondan sonra toplamaya gideceğiz. Sonra burada yeni Ice Burst işte yeni yeni böyle itemler var. Bu itemleri almaya başlıyorsunuz. Sonra arttırıyorsunuz. İtem dışında ne var? Sandık var burada. Lamba var. Kış etkinliği. Rabbit şeyi var. Öyle bakıyorum mağazaya. Yani şu güzel gözüken baltalar falan var.
Bu tarz baltalar alabiliyorsunuz. Yeni bir oyuncuysanız bunları alın ama bizim işimize yarar mı? Yaramaz. Şimdi ondan sonra en sona ulaştığınızda bizim 60'ların ne yapması gerekiyor? En sona ulaşması gerekiyor abi. En sona ulaştığı zaman burada mesela 520 G score veriyor. Benim bu işime yaramaz ama böyle aşağı geldiğimiz zaman bu Warhammer diyor. Winter Warhammer'ını burada craftlayabilirsin diyor. Bu pattern adında bir şey var. Bununla beraber gidiyorsun, o itemin 600 G score'lusunu yapabiliyorsun. Bunu yapmasının sebebi de bizim 60 level'lar için boş kalmayalım, biz de katılalım diye. İtemimiz var, ne gerek var Winter şeyine, eventine demememiz için. Mesela örnek veriyorum. Şurada bir Warhammer'ı beğendim diyelim. Perkleri güzel ama güzel bir perk yok aslında. Perkleri güzel. Bunu 600 gear score'a çıkarabiliyorsun. Bunlardan alıyorsun. Basıyorsun üstlük vesaire. Biraz kozmetiğe kaçmış. Pek işimize yarayacağını düşünmüyorum ama yine de şöyle bir şey fark ettim ben. Mesela bakın burada kutular var. Böyle belli winter yerlerine gidip kutu açıyorsunuz. Kutu size present, beautiful bilmem ne present veriyor. 3 tane winter token veriyor bana. Ben şimdi gidip bütün her yerdeki, aynı zamanda da 100 gold veriyor. Bunu her yerde açılıyor mu? Mesela ona bakalım. 100 gold kazandım. Token de kazandım. Bakalım ne olacak. Evet, bir winter yerine geldim. Buradan da gift alabiliyorum. 3 tane yer var şu anda. Üçünden de önce giftlerimizi alıyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. Ona da bakalım, merak ettim. Premium Winter Token çıktı. 3 tane de Winter Token çıktı. Şimdi o Winter Tokenleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Geliyoruz. Burada karavanlar var. Ama bu karavanın niye üstü kapalı? Bakalım. Burada karavanlar var arkadaşlar. Karavanlarla mesela glamite topladınız. Doğru mu? O yerde bulduğunuz yağan şeylerden işte ice'lardan. Glamite'ye bir tane Winter Token veriyormuş. Ama Premium Winter Token almak için size 25 tane Winter Token lazım. Ben şimdi bakın burada 25 tane Winter Token'im var. Craftlayabiliyorum. 25 tane Winter Token craftladım. Sonra bir tane Premium Token yapacağım. Hop geliyorum buradan. Premium Winter Token yapıyorum. Bu mağazadaki işte itemlerin alınmasıyla alakalı. Bu 25 tane yok bende ama istediğin kadar token yapabiliyorsun burada. Ben şimdi biraz görevleri yapacağım. Neler var neler yok diye onları halledeceğim. Bize o kutular açıldığı zaman tokenler veriyor. Onlarla yapıyoruz. Şimdi geldim. Şu town board'unu açıyorsun. Görevini ilk yani optional yapılıyor. Şimdi diyor collect daily reward from the tree light. Bu town projeleri açılmadan önce bunları toplat diyor. Geliyorum buraya. Ağaçtan toplama yapıyorum.
Ağacı topluyorum. Diğer bir yere gideceğim. Oradan da toplayacağım. Derken 3 tane dedi lan. Heh. Bana ne verdi? Gypsum'lar verdi. Bu gypsum'larda da şu expertise'ler açıldı ya burada. Gear score'unu gösteriyor. Benim watermark'ımı gösteriyor. Watermark'ım 515'miş. Bunlarla yükseltiliyor. Onları da yapabilirsem göstereceğim. Sonra complete the quest diyorum. Bir şey toplamam gerekiyor diye. Yine seninle memnun oldum. Sana token vereceğim diye 250 puan kazanacaksın diyor. Bakalım ne görev verecek. Buna da tamam dedi. Herhalde şey Gypsum tut da dedi. Bağırma oğlum. Glitter, Glamite from Glamite Shower. Ha, bu geceleri Glamite düşecekmiş. Onları yakalamam lazım. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, şimdi köyün dışına geldim. Glamite Shower neymiş? Ne toplayacakmışız onu da gösterin. Köyün dışına geldim. Parlak mavi bir şey gördüm burada. Büyük ihtimalle bu Glamite olayı ya da Present'miş. Ha. Lost Present. Bu da token için yapabiliyorsunuz. Shower'ı bulamadık da. Böyle Lost Present'lar var. Bunlardan topluyorsunuz. Recovered Present. Bu present'ları da sonradan çıkarabiliyorsunuz. Bakalım bize neler vermiş. Yine token aldım. Bu kutudan ne aldım? 100 coin para alıyorsun. Güzel. Toplanabilir yani bunlar. Devam ediyorum. Şu gece olduğu zaman düşen şeyler neymiş bir görelim. Evet arkadaşlar, haritada zaten şu bölgeyi işaretledi. Everfall'ın sağ tarafı. Burada dedi Glamite Shower olacak herhalde gece dedi. Ya da buradan alabilirsin dedi gece olmadığı için. Herhalde geceleyin yağacak bir şeyler ama şu an gündüz olduğu için oyunda göstermiyor. Şimdi gideceğim, o şeyi toplayacağım abi. Bakalım neyi toplayacağız. Biz de bilmiyoruz ama ha burada. Bu mu abi? Bu present değil mi? Tamam, bu meteordan düşen olaylar böyle düşüyormuş. Buraya E'ye basıyorsun. Shard'ı toplamış oluyoruz. Evet geldim. Yine bana bir görev verecek büyük ihtimalle. Complete quest diyorum. Bana yine bir tane görev veriyor. Yo, görev vermedi. İki tane görev. Ha, defeat the Rames. Defeat Harry and Hollow. Defeat the Sunlit Light diyor. Bana defeat etmem için 3 bölge diyor. 3 bölgeye gidiyorum. Defeat ediyorum. Evet arkadaşlar, ilk yere geldim. Burada yetiler var herhalde. Yaratıklar var. Ice mağaraları da bu şekilde. Şu yaratığı kesiyor bana. 25 level bir yeti. Çok rahat bir şekilde kesiyoruz zaten. Bir de kutu düşürüyor. Item atıyor yani. Burada Supply Stockpile var. Item atacak bize. 3 tane yeti kesiyorsunuz abi. Basit. Evet arkadaşlar, görevi yaptıkça diyor ki bana reach the rank, diğer rank'a ulaş diyor. 3 görev yapıyorsun. 3 görev sonra bağırma oğlum, bir sakin ol. 3 tane görev yapıyorsun. Bu reputation'ları arttırmaya çalışıyorsun. Bunları da o etkinliklerle yapıyorsun herhalde. Biraz bakacağım ben şu anda kaçmış. Ona göre size bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, Present Event Point kazanmak için Bu günlük 3 tane görev veriyor herhalde bu adam. Bu görevleri yapıyorsun. Buradaki yerdeki şeyleri topluyorsun. Mağaralardaki yaratıkları kesiyorsun. Ve event point kazanıyorsun. Ben şimdi biraz daha point kasayım. Ondan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, bu Glamite chunklar var. Biraz önce oyunda meteor gibi böyle boot diye bir ses geldi. Bunlardan düştü. Event puanını bunlarla hızlı hızlı kasabiliyorsunuz. Güzel bir düşüşü vardı yani. Bulunduğum bölge Eden Grove'du. Buraya düştü. Bunlardan büyük ihtimalle herkes kasmaya çalışacak. Siz de bu şekilde Glamite kasabilirsiniz. Hani bir de düşen yeri yakaladığınızda bir sürü çıkıyor. 5 5 25 25 event puanı veriyor. Hani bu sadece yerden Glamite toplamıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu Glamite'leri topladım. Bunlarla Winter Token yapıyorum bir sürü. Ve bir tane item göstereceğim size. Evet dostlar, şöyle bir kapalı kaldım mağazadan. Bir de şu Winter'ın vermiş olduğu balyozu aldım. Çekici aldım. Yani böyle güzel gözüküyor. Oynanabilir, zevkli. Yani ana olsun diye saklarsınız. Belki de. Bu glamiteleri falan topladıkça işte o şeyleri yapın. Topladıkça geliyor. Gypsum'la alakalı yeni bir video çekeceğim. Orada Gypsum sistemini de anlatacağım. Şimdi şöyle kış festivali ile alakalı birkaç hatalar da düzeltilmiş. Bu PTR'da deneniyor. Biz de oynuyoruz, deniyoruz. Bir dizi hata düzelttik diyorlar. Kış yakınsama festivali ile ilgili karşılaşmaları solo oyuncular için daha az cezalandırıcı hale getirmek için çeşitli denge değişiklikleri yapmışlar. Yani solo oyuncular için zorluk olmasın diye bir şeyler değiştirmişler. Son zamanlarda yağan karda gömülü bir tane NPC'ler kara gömülüyormuş. Onun sorununu düzeltmişler. Bu Winter şeyle alakalı. Yeni kamp görünümü sistemi ile ilgili bir hata düzeltilmiş. Oyunla da alakalı genel değişiklikleri söylüyorum size. Üretim istasyonu etkileşime girdikten sonra ekranın bulanıklaşmasına neden olan bir hata düzeltilmiş. Onun dışında işte birkaç tane daha hata düzeltilmiş. Pusula, haritadaki pusula yanlış gösteriyormuş galiba. O düzeltilmiş. Bu tarz düzeltmeler yapılmış. Aslına bakarsanız bugün kaç ayın? 9 Aralık Perşembe günü. Hani bugünün güncellemesiyle ilgili bilgiler de verelim. Gypsum sistemi dışında. Burada bu Gypsum sistemi ve yılbaşı sistemi ile alakalı detaylı bilgiler vermiş. İşte madencilikle alakalı, Günlük kaydetme verimliliği, alt sistemindeki ödülleri biraz düşürmüşler. Jetonları daha fazla alalım diye. Onları da diğer videoda anlatırım. Çok önemli bir değişiklik yok bu güncellemede. Yani PTR geri bildirimi yapmışlar. Bunu okumamın çok bir manası yok. Ya bu videoyu izlediğinizde yılbaşı etkinliği geldiği zaman 14'ünde gelmesi planlanıyor. Bir sıkıntı olmazsa. Geldiği zaman ne yapacağınızı anlamışsınızdır. Ne keseceğiniz, o glamiti taşları nasıl bulacağınızı göstermiş olduk. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.